Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. 2015 yılı genel yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, 2015 yılı iş kariyer hayatınızda önemli şanslarla karşılaşabileceğiniz bir yıl olabilir. Parayla da ilgili daha fazla sorumluluk alabileceğiniz bir dönemde olacaksınız. Evet, yılı değerlendirirken tabii ki ağır gezegenleri takip etmek gerekiyor. Öncelikle şans gezegenimiz Jüpiter'den başlayalım. Jüpiter 2015'te 11 Ağustos'a kadar sizin kariyer evinizde ilerleyecek. Dolayısıyla şans ve fırsatları bu alanda verecek. Biraz daha kariyerinizde öne çıkabilirsiniz, dikkat çekebilirsiniz. Arzu ettiğiniz terfi, iş değişimleri söz konusu olabilir. İşiniz yoksa iş bulabilirsiniz. Veya arzu ettiğiniz bir mevki değişikliği olabilir. Kendi işinizi kurma konusunda daha fazla destek alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Aile büyükleriniz, otorite kavramları veya çalıştığınız yerdeki üstlerinizden daha fazla destek ve yardım görebilirsiniz. Dolayısıyla Jüpiter haritanızın en tepesinden geçerken aslında sizi destekleyecek. Ama zaman zaman çok fazla özgüven verebilir. Burada biraz daha temkinli olmak gerekiyor. Güven, özgüven iyidir. Ancak ego, gurur gibi konular abartıya kaçabilir. Bunlara lütfen dikkat edelim. Bu yıl özellikle Ağustos ayında burada olacak bir Venüs retrosu, bir Jüpiter kavuşumu, işle ilgili çok önemli fırsatları karşınıza çıkarabileceği gibi bazı ciddi sınavlarla da karşılaştırabilir sizi sevgili akrepler. Evet, Satürn 2012 Ekim ayından bu yana burcunuzdaydı. Gerçekten bu süreç içerisinde birçok belki zor sınavı verdiniz. Biraz daha büyüdünüz, olgunlaştınız. Şimdi Satürn 23 Aralık 2014'te artık Yay burcuna geçiş yaptı. 2015'te Yay burcunda ilerleyecek. Ancak bu süreç içerisinde kısa bir süre tekrar burcunuza dönecek. Yaz aylarında özellikle 16 Haziran 18 Eylül arasında kısa bir süre Akrep burcunun son derecelerini ziyaret edecek. Daha sonra tekrar Yay burcuna dönecek. Bu süreç içerisinde, bu geri dönüş sürecinde bazı şeyleri gözden geçirmeniz, eksik kalmış, geçmişten gelen bazı konularla karşılaşmanız gerekebilir. İş hayatınızla ilgili olabilir bunlar, kariyerinizle ilgili tamamlanmamış, yarım kalmış bazı konular gündeme gelebilir. İlişkilerle de ilgili olabilir bunlar, ilişkilerle de bağlantılı olabilir. Bu konularla ilgili özellikle Ağustos ayında biraz daha fazla sınavınız olabilir. Satürn Yay burcunda ilerlerken yılın genelinde daha çok parayla ilgili konularda biraz sorumluluk almanızı gerektiriyor. Genç bir akrepseniz belki çalışacak ve para kazanmaya başlayacaksınız. Yani paranın değerini öğreneceksiniz. Zaman zaman parasal kaynaklarımızı biraz daha disiplin altına almamız gerekebilir. Yani harcamalarımızı biraz kısmamız gerekebilir. Bazen bu gelirlerin azalmasına da neden olabilir. Zorunlu bazı kısıtlamalara da neden olabilir. Ya da böyle bir durum olmasa bile kendimizi birazcık maddi yönden yetersiz hissedebiliriz. Parasal kaygılarımız, endişelerimiz, korkularımız olabilir ve bununla ilgili daha ciddi davranma ihtiyacı içerisinde olabiliriz. 2017 sonlarına kadar işte siz parayla ilgili konularda Satürn'ün bu sınavlarıyla karşılaşacaksınız sevgili akrepler, ama ciddi yapılandırmalar içerisinde olabilirsiniz. Kişisel kazançlarınızla ilgili kendinizi maddi manevi güvenliğe alma konusunda daha ciddi davranacaksınız. Evet, yıl içerisinde Koç burcunda ilerleyen Uranüs, Oğlak burcunda ilerleyen Plüton. Uranüs burada zaman zaman iş ve çalışma koşullarınızda bazı sürprizlerle sizi karşılaştırabiliyor. Ya da sağlığınızla ilgili dikkat edilmesi gereken durumlar oluşabilir. Oğlak burcundaki Plüto yakın çevrenizdeki kişilerde önemli dönüşümler meydana getirmiş olabilir. Bunların baskılarını zaman zaman hissediyorsunuz ama düşüncelerinizde, hayata bakışınızda da önemli değişimler oluyor. Her şeyden önce kendinizi daha rahat, daha güçlü ifade etmeye başladınız. Bu süreç içerisinde bu iş hayatınıza da yansımış olabilir. Balık burcunda ilerleyen Neptün özellikle aşk hayatınızda biraz daha duygusal ve hayalperest davranmanıza neden oluyor. Ancak yıl içerisinde zaman zaman buna dikkat etmemiz gerekecek. Çünkü Satürn-Neptün kontağı aşk hayatımızda veya bazı parayla ilgili beklentilerimizde hayal kırıklıklarına neden olabilir. Özellikle spekülatif piyasalarda yatırım yaparken borsa gibi konularda biraz daha dikkatli yaklaşmamız gerekiyor. Bu Kasım dönemi olabilir, Şubat dönemi olabilir. Bu alanlarda özellikle beklentilerimize ve hayallerimize biraz daha kontrollü olmalıyız sevgili akrepler. Evet, yılın genel enerjileri böyle. Lütfen hazırladığımız diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Aşk hayatınız, para durumunuz ve sizi bekleyen şanslı günler hangileri? Ekrandaki linkleri tıklayarak öğrenebilirsiniz. Mutlu yıllar diliyorum. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz
Fazla gergin durumlarla karşılaşmanız mümkün. Maddi ilişkileri bazı yaptırımlar sizi